Türkiye'yi ağırlıyoruz. Kurucu Yönetim Kurulu Başkanı e, Memduh Güney ve Feriha Güney Hanım beraberiz. E, önemli konulardan bahsettik. Aslında izleyicilerimizin de e, sadece sınavla bir kişinin hayatının karar alınmaması, e, yönlendirilmemesi gerektiğinden bahsettik. Ve dünyada başarılı olmuş bir ülkenin eğitim sürecinde modelinin nasıl bu başarıyı elde ettiğinden bahsediyorduk. Ee, tabii seyircilerimizden de sorular geliyor. Yani evet, güzel anlatıyorlar. İngilizce öğreneceğiz, mesleki bilgiler edineceğiz. Çünkü Türkiye'de önemli bir mesleki sivil toplum kuruluşunu da destek olarak almışsınız. Bir konfederasyonla berabersiniz. TESK'le çalışıyorsunuz. Ee, size soru çok geldiği için söylüyorum. Sınavla mı giriliyor? Bu sisteme kayıt olmak nasıl? Daha sonra aslında benim Türkiye'de hangi bölümleriniz var, e, hangi bölümlerle birliktesiniz, nerelerdesiniz onları da soracağım ama şu soruyu bir söyleyelim önce.
Evet.
Size kaç sınavla giriyoruz?
Hiç sınavla giriyorsunuz diyorum ben hemen.
Öyle mi?
Ee, Ö S Y S ya da L Y S sınavları gerekmiyor buna girmek için.
Olmaz, biz alışırız efendim. Sınavsız bir yere kaydolamayız.
<laughs> Evet.
<laughs>
Ee, aslında tabii e, bunca hazırlıktan sonra bir üç saatlik sınav biraz önce de söylediğiniz gibi bir geleceği belirliyor. Önünüzdeki elli yıl hakkında karar veriyor.
Maalesef evet.
Oysa sistem e, sizdeki eksiklikleri bulup onları tamamlamanıza olanak sağlayarak hayallerinize ulaşmanıza yardım etmeli. O zaman ha, mutlu vatandaşlar yaratabiliriz.
Kesinlikle.
E, bu çerçevede de getirdiğimiz sistemin özü de aslında bu. Yeteneklerine ve öğrencinin isteklerine, hayallerine uygun olarak elbette bu konuda onlara destek oluyoruz.
Onu soracağım. Yani cümleniz bitsin diye bekliyorum.
Hı hı.
Madem açtınız.
Evet.
Evet doğru. Hani gençlerin sınavsız girmesi, geleceklerini yönlendirmesi anlamında önemli ama adı üstünde genç. Hani biz delikanlı da deriz. Yani kanın deli aktığı bir dönem ve bu bireyler kendilerini de keşfetme sürecindeler.
Evet, evet. Evet.
Daha kendilerini de tam tanımıyorlar.
Evet.
Eğitim sistemimizde biraz daha erkenden belki tanıma imkanı verse, yetkinlikleri, becerileri, kendi kişisel heyecanlarını analiz etseler daha doğru karar verirler ama bu süreçte gencin hangi mesleğe yatkın, hangi alanda daha başarılı olacak, gelecekle alakalı hani sevmediğin işi yapma dediğimiz cümle var ya, sevdiğin işi yapma imkanı nasıl alacaklar?
Hı hı. Evet.
O süreci nasıl yönetiyorsunuz? Onlara nasıl rehberlik yapıyorsunuz?
Bir, bir kere her şeyden önce öğrencinin şimdiye kadar olan eğitim geçmişi çok önemli elbette.
Hmm.
Yani şimdi matematikle ilgili, fen bilimleriyle ilgili hiç ilgisi olmayan bir öğrenciyi teknik alanlara, mühendisliğe zorlamak çok büyük bir yanlış olur.
Yani karne ortada diyorsunuz.
Aynen. Veya şehir merkezinde ve şehir ortamında yaşamak isteyen bir öğrenciyi e, ne bileyim tarımla ilgili bir alana yönlendirmek de pek doğru olmaz.
Adam doğanın içinde bulunmaktan haz almıyor, keyifli değil.
Evet.
Evet.
Dolayısıyla öğrenciyle aslında uzun bizim sohbetlerimiz oluyor.
Hmm.
Onların geçmişi yapmak istedikleri, neden yapamadıkları, kendilerini nerede görmek istedikleri ve biz öğrencilerimize şu ana kadar Türkiye'de çok sorulmayan bir soruyla başlıyoruz. Biz aslında bölüm seçtirmiyoruz, biz meslek seçtiriyoruz.
Hmm.
Çünkü zaman zaman biz bu tanıtımlar için okullara da gidiyoruz. Bazen soruyorum hangi, ne yapmak istiyorsunuz ileride, nereye gideceksiniz? Mesela öğrencilerden ben çoğunlukla şunu duyuyorum. Uluslararası ilişkiler diyor mesela. Sonra ne yapacaksınız diyorum.
E, ama adı güzel, uluslararası ilişkiler çok güzel.
Aynen öyle, doğru. Diyor ki işte bankada çalışacağım ya da babamın bir fabrikası var, işte orada e, görev alacağım. Şimdi bu durumda öğrencilerimize şunu yönlendirmeye çalışıyoruz. Uluslararası ilişkiler buna çok hizmet etmiyor. Uluslararası ilişkiler akademisyen olmak isteyen ya da e, diyelim ki diplomasi alanına yönelmek isteyen, daha çok devletle ilgili yerlere, uluslararası alanlara kaymak isteyen veya uluslararası organizasyonlarda yer almak isteyenler için.
Ama onun babasının da hayali olabilir o. Yani bizde bir de o var. Yani e, onun babası uluslararası ilişkiler okumak istemiştir veya aileden birisi.
Evet, doğru.
Bir de jenerik mesleklerimiz var. İşte şunu ol, şunu ol, şunu ol.
Evet.
Ama çocuk hukuk okumak istemiyor. Avukat olunca mutlu olmayacak. Belki becerisi de yok.
Evet, doğru. Hı hı.
Yani giriyor oraya. Çok duyuyoruz bunu. Çocuk giriyor, iki yıl okuyor. Artık e, yeter diyor. Ben hayatımda böyle devam etmek istemiyorum diyor.
Evet, doğru.
E, çok kritik bir soru soruyorsunuz gençlere.
Eminim siz de şunları duymuşsunuzdur. Ben çevremde çok duyuyorum. Mesela çok yakında birim, çok yakınımızda birinin kızı çok da büyük bir üniversitemizden mühendislik bölümünden mezun oldu.
Evet.
Dedim iş bulması kolaydır diye düşündüm ve bunu paylaştım.
İsteyerek mi?
Ee, dedi ki hayır, ben bu meslekten nefret ediyorum. Aslında ben moda tasarımcısı olmak istiyordum.
Buyurun.
Şimdi bu öğrencimiz oldu. E, moda tasarımcılığı ile ilgili bölüme gidecek. Veya e, uçakta geliyordum. E, hostesle bir yolcu konuşuyor arkadaşlar. E, arkadaşı diyor ki işte medya okumuştum, burada ne işim var? O alanda iş bulamayınca hostes oldum.
Evet.
Şimdi aslında bu hani yerine uymayan talepler, e, e, aynen her alanda elemana ihtiyacımız var.
Yetişmiş hostese de ihtiyacımız var. Yetişmiş medya elemana da ihtiyacımız var.
Fakat bu her alan öğrencilerimizin yeteneklerine, isteklerine, taleplerine uygun olmalı. Ama tabii çok da hayali şeyler değil. Geleceğe ben sonrasında ne yapacağım, hayatımı nasıl kazanacağım, ailemi nasıl e, sürdüreceğim sorularına öğrenciyi yönlendirmek, yani gerçekçi seçimlere doğru da yönlendirmek gerekiyor.
Bir nevi ayna tutuyorsunuz onu hissettirmeden. Ee, onun becerilerine, duygularına.
Evet.
Buyurun.
Sistemde aslında eğitim sistemimizde bir eksiklik daha var. İlk section'da sorduğunuz soruya ek olarak söyleyelim. Şimdi aslında öğrenciler bir ilk önce meslekleri tanımıyorlar. Yani ne tür mesleklerle karşı...
Ha, evet. Bu konuda geliştirilmesi gereken bir süreç lazım. Evet.
Kesinlikle.
İki, o mesleklere ulaşmak için yapılması gereken eğitimi de çok iyi bilmiyorlar. Şimdi TAFE Türkiye'de ve T E S gibi bir kurumla bizim başlamamızın sebeplerinden biri bu. Yani biz sadece eğitimi değil, aynı zamanda meslekleri, doktorluk nedir? Avukatlık nedir? Elektrik teknisyenliği nedir?
Biz şöyle analiz ediyoruz efendim.
Bilgisayar programcılığı nedir?
Arabası iyiyse, e, ev alabiliyorsa, e, Anadolu'da kız veriyorlarsa meslek e, iyidir.
Evet, kesinlikle öyle ve zaten onun için bakıyoruz mesela üniversite mezunu gençlerimiz işsiz. Ama meslek yüksekokulu'nu bitirmiş, İngilizceyi bilen meslek sahipleri Hepsinin işi var.
Hı hı.
Veya çoğunun işi var üniversite. Neden? Çünkü artık endüstri de, ekonomi de onu istiyor. Ve halkımız da, öğrencilerimiz de bunu zaman içinde öğrenecekler zaten. Onun için de TAFE'in önemli görevlerinden biri Türkiye'de de meslek ve kariyer yönetiminin öğrenciler için yapılması. Öğrenci bize başvurduğu zaman ilk önce e, kişilik, karakter ve kabiliyet olarak ne alanda çalışması konusunda bir e, ön görüşme yapılır. Yapılan eğitimler tanıtılır. Hangi meslek uygun olduğu düşünülür. Ondan sonra kaydını almaya çalışıyoruz ki öğrenci okulu bitirdiği zaman önündeki elli altmış yıllık, yetmiş yıllık yaşamı severek, isteyerek, üreterek yaşama katılsın.
E tabi yani sevmediği mesleği yapamaz. Reklamdan önce çok önemli bir konuya değindiniz Mehmet Uğur Bey. Ee, yani Ferah Hanım dedi ki biz dedi evet bu söyledikleriniz e, biraz önceden e, anlattıklarınız deminden beri e, kişinin kendini tanıması ve bildiği özelliklerine yani bünyesine uygun yapıda giyinmesini anlatan bir süreç. Bu önemli. Yani o üstüne kıyafetler olursa hareket edemez.
Hı hı.
Fazla bol olursa da ona uygun hareketlerini kısıtlar yine. Tam oturması lazım ki başarılı ve verimli olsun. Ama herhalde bu işin e, en önemli birinci adımı öğrenmeyi öğrenmek.
Kesinlikle.
Ne demek istiyorsunuz öğrenmeyi öğrenmekle? Çok güzel bir kelime.
Hı hı.
Hani e, ben bunun üstüne gidiyorum çünkü önemsiyorum öğrenmeyi öğrenmeyi.
Evet. Hı hı.
Biz genelde lise bitince defteri kitabı yırtan, e, işte öğrenmekten uzak duran bireylerden e, oluşuyoruz.
Doğru.
Eğitim sistemimiz sürekli gelişiyor, değişiyor. Biz de öğreniyoruz. Hani eski oranla daha gelişmiş bir eğitim sistemimiz var. Daha da iyi olacağız. Ben umudumu hiç yitirmedim. Gözlemlerim de bu noktada.
Kesinlikle.
Milli Eğitim'in yaptığı iyileştirmeler, görsel faaliyetleri işin içine sokmaları. Evet gelişiyoruz ama bugünün e, şu anki iş dünyasında yetişmiş iş gücü lazım. O yüzden öğrenmeye öğrenmek de kritik adım.
Hı hı.
Neyi ifade ediyorsunuz bu kelimelerle?
Şimdi tabii bunu öncelikle öğrenciye de sormak lazım ama benim tahminim şu.
Hı hı.
Ee, şimdi öğrenci dedik ya daha önce hep biz çoktan seçmeli sorulara yanıt vermek üzere planlı e, eğitiliyoruz. Sınıflarda oturuyoruz, öğretmen önümüzde, o yazıyor, biz dinliyoruz. Ee, veya yazıyoruz, alabilenimiz alıyor, alamayanımız almıyor. Alabilenimiz de bunu ezberliyor.
Hı.
Yeri geldiğinde e, siz ona çoktan seçmeli bir e, kitapçık verdiğinizde çok başarılı, yüz alabiliyor öğrenci ki emin olun biz bunlara rastladık. Çünkü düzey belirleme sınavına giriyor öğrencimiz bizde. İngilizce'de hangi düzeyde başlayacağını belirlemek için. Mesela çoktan seçmeli de çok iyi not almış bir öğrencimiz e, bir paragraf yazması ve bir analiz yapması istendiğinde aynı başarıyı sergileyemiyor. Bu bir muammaydı bizim öğretmenlerimiz açısından da.
Hı.
Avustralyalı öğretmenlerimiz ısrarla şu soruya yanıt aradılar.
Öğrenci eğer bunlara yanıt verebiliyorsa bu çoktan seçmeliye, ben ona hafta sonu nasıl geçirdin, annenle babanla neler yaptınız şeklinde bir soruya yazılı yanıt vermesini istediğimde ver, verebilecek konumda olmalı.
Yani yorum yapabilir halde olmasını istiyoruz, öyle mi?
Aynen öyle. <clears throat> Doğru. Ezberletiyoruz biz, öğretmiyoruz.
Şu mudur öğrenme öğrenme? Acaba şimdi bakıyorum e, gençler öyle bir rekabet dünyasında ki işte e, ünlü iş dünyasının gurularından Peter Drucker'ın bir sözü var. Her dört veya beş yılda bir uzman yetersiz hale geliyor diyor.
Hı hı.
İşte bir ürün alıyorsunuz, bir bilgisayar, üç dört senede bir software, yani içinde kullandığınız bilgiler yenileniyor.
Evet, doğru.
Bir cep telefonunda bile aynı sıkıntıyı yaşıyoruz. Kullanıyorsunuz, tam öğrendim derken yenisi geliyor, bunu getiriyorsunuz.
Evet.
Getirin bunu işte yansa benchmark edelim, işte bir e, makine geliyor. E, bir fabrikaya geliyorsunuz, en son teknoloji diyorsunuz. İki sene sonra diyorlar ki hayır, beş milyon dolar verdiğiniz makine eskidi. Şu anda on milyon dolar verip bunu almanız lazım ve o makineyi işletebilmesi lazım bir mühendisin, bir elemanın.
Hı hı.
Bu yeniliğe, değişime, gelişime ve e, iş